Bu mübarek 3 aylar içerisinde Recep ayı, Şaban ayı ve Ramazan ayı dopdolu aylar. Tabi bir de kandiller var, mübarek geceler var. Recep ayı girdiği zaman ilk cuma gecesi Regaib gecesi, rağbet edenlerin gecesi, yani kulluk bilincini aşılayan mübarek bir gece, mübarek bir Recep ayı. Sonrasında Recep ayının 27. gecesi Miraç gecesi. Miraç gecesinde de büyük bir mucize gerçekleşti değil mi? Efendimiz Mescid-i Haram'dan Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya, oradan 7 kat semaya, efendim Rabbimiz Celle Celaluhu mekandan münezzeh, Efendimizle görüştü ve Efendimiz'e hediyeler verdi. Namaz gibi, Bakara suresinin son 2 ayeti, Amener Resulü gibi. Bir de mümin olan kimselerin şirk koşmadığı müddette eninde sonunda cennete gireceği müjdesi. Bütün bu müjdeleri, hediyeleri Efendimiz aldı, yatağına geldi. O Mekke'de Kabe'nin hatim denilen yerde yattığı yere adeta yatağı soğumamış idi. Şimdi büyük bir mucize. İşte Miraç gecesinde de bir mucize bilinci, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bağlılık bilinci, Allahu Teala'ya iman konusunda bir iman bilincini görmüş oluyoruz. Şimdi ne geldi peki? Berat gecesi. Hemen önümüzdeki pazartesi günü akşam böyle pazartesiyi salıya bağlayan gece, salı gecesi nedir? O gece Allah'ın izniyle mübarek Berat gecesi. Peki Berat gecesi nedir? Berat gecesi de özellikle kaderle alakalı kader bilincinin vurgulandığı bir gece. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatinin tamamının verilmiş olduğu, Efendimiz'e bağlılığı böyle pekiştiren, sünnet bilincini inşa eden bir gece. Ve onunla birlikte baktığımız zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdeleriyle o mübarek gecede Rabbimiz Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi, affı adeta sağanak yağmur gibi yağmış olduğu af ve mağfiret gecesi. Yani müminin Allah'a karşı Rabbim benim son derece merhametli, ben ona yönelmeliyim teşvikini veren bir gece. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu mübarek gecelere ulaşan kullarından eylesin. Bir de Kadir Gecesi var. Kur'an-ı Kerim'de kendisi hakkında inen tek bir sure, bir gece hakkında Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlı. Bu aşağı yukarı 84 sene gibi bir zamana tevafuk eden, böyle tekabül eden muhteşem bir gece. Peki bu gece niye faziletli? Ramazan ayı niye faziletli? Recep ve Şaban ayı niye faziletli? Baktığımız zaman Kadir Gecesi'nde Kur'an indiği için 1000 aydan daha hayırlı. Ramazan ayında da Kur'an o ayda indiği için o mübarek ay çok faziletli. Recep ve Şaban ayı da Kur'an-ı Kerim'in inmiş olduğu geceye ve aya komşu olduğu için o mübarek iki ayda faziletlerle, bereketlerle dolu. Elhamdülillah.
Peki ne oluyor? Bu mübarek 3 aylarla bize verilen mesaj: ey Müslüman, her sene 3 aylar geliyor. Her sene Recep, Şaban, Ramazan geliyor. Her gece Regaib, Miraç, Berat ve Kadir gecesi geliyor. Kur'an'a yönel. Kur'an'la kucaklaş, Kur'an'la barış, Kur'an'la hemhal ol, Kur'an'la yaşa ve öleceğin zaman da Kur'an'la öl ki ahirette de Kur'an'ın şefaatine nail olasın ve Kur'anlı bir mümin olarak muamele göresin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu mübarek 3 ayları vesile kılarak yeniden Kur'an'a sarılan ve yeniden Kur'an'la barışan kullarından eylesin.